Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Belinay. Bugün kardeşim üstte, ben altta yatacak şekilde şey yapacağız. Bu arada yukarıda battaniyeyi, yukarı battaniye serip öyle yatacağız bu akşam. Neyse, şimdi halıyı indirdik bu arada arkadaşlar. Şimdi sereceğiz.
Tut oradan.
<laughs> Ben de buradayım bu arada.
Halıyı katlayacağız.
Yok, katlamamıza gerek yok.
Var.
Hı, tamam, şu şekilde serelim.
Arkadaşlar. Dur, ben düşmeyeyim burada.
Yok, tahta var ya orada. Ya da ya, sen buraya ser, ben oraya sereyim.
Olur.
Ama yanlış yaptık sen. Ya da dur bekle. Arkadaşlar çok zor oluyor. Yani bu arada kolay, ben yaparım onu demeyin. Şu şekilde aç.
Melay ya, sen gel buraya.
Tamam, ben oraya geleyim.
Anam buradan düşeceğim.
Evet arkadaşlar, ben geldim buraya.
Ben bunları sallandırayım mı? İpten sallandırayım mı bir?
Tamam, serebiliriz şimdi. Şu şekilde arkadaşlar seriyoruz. Bu arada buradaki şeylerden düşebilme ihtimalimiz var. O yüzden çok korkuyorum.
Oldu.
Oğlum bir düşersen camdan aşağı.
Video çekiyoruz anne. Buraya battaniye ser.
Arkadaşlar annem ya. Anne kameraya el sallasın. Arkadaşlar şimdi buraya yastık koyacağız. Yastıkları alıp geliyorum. Bir yorgan daha serelim. Hani orası şey ya.
Yolla gelsin.
Ben orayı sereyim yine aynı şekilde. Arkadaşlar yine geldik. Bir yorgan daha sereceğiz çünkü bir yorgan bize çok şey yapmaz diye düşünüyorum.
Ben onu katlarım oğlum.
Bunu katlamayacağım zaten.
Katla katla.
Ay. Buradan bir düşsek zaten biz herhalde mahvolabiliriz.
Katla. Heh, oldu oldu. O 2 dakikada oldu.
Arkadaşlar. Şu çok sıkıntı aslında. Neyse, bunu aşağıdan halledebiliriz. Tamam.
Ama vallahi cam da açık, düşersiniz diye korkuyorum.
Yok anne, düşmeyiz.
Düşmeyiz. Yastıkları versene anne.
Arkadaşlar anne. Bir in. Sen in.
Allah. Arkadaşlar.
Yoluna gelsin.
Şu tarafa. Bu da buraya.
Bu taraf.
Evet arkadaşlar, ben de şurayı halledeyim.
At bir tane. Bir tane daha at.
Ha?
Bir tane daha at.
Yok, o yeterli oraya.
Onu da buraya koyacağım.
Dur bir dakika, yastık getireceğim arkadaşlar.
Ama heh, burası artık benim yatağım oldu.
Ah.
Ben buraya yatayım.
Şunu da şuraya koyalım.
İyi geceler.
Dur ama şurayı bir yapmam lazım.
Ay bu iş çok rahat. Komşu komşu nerede? Ben istesem burada sana bakabilirim ama.
Arada bir ben de orada yatacağım.
Yo. Sen aşağıda yatarsın. Ben işte yatarım. Aynı yana gelmeyeceğiz ki.
Evet. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Hemen size yukarıyı da göstereyim. Şunu şuraya koyayım. Ay düştüm. Bir kalk. Şu şekilde arkadaşlar yastıklar. Çok güzel oldu. Şurası da sonu. Burası da benim. Bir o yatacak, bir ben yatacağım arkadaşlar. O şekilde.
Akşam bakayım.